Evet, uzun bir aradan sonra yine Customs oynayacağız. Bakalım, Customs'ta bayağıdır bir raid atmıyordum. Elimizde Asfal var. Girelim Customs'ta full agresif gameplay oyn- oynayacağım. Evet, başladık. Heh. Birazcık geç başladım. Oyun bug girdi bende. Ama şu anda iyiyiz. Şimdi bayağıdır ben Tarkov oynamıyorum. Aslında en son ne zaman video attım bilmiyorum ama o videodan öncedir de oynamıyordum ben. Onun için böyle biraz saçma sapan hareketler yaparsam garipsemeyin. Zaten üç dakika geç başladık. Oyun laglandı, bug'a girdi. Onun için üç dakikadır yokum oyunda. Tarkov'un sıkıntılarının sadece biri yani. Belli sıkıntılarından biri. Neyse, olur böyle şeyler. Şimdi geçen Tarkov bir açıklama yaptı. Dedi ki ben e, bu oyuna bir daha wipe getirmiyorum, Arena'yı çıkartana kadar dedi. Arena'yı çıkartana kadar böyle eventler oluyor ya Tarkov'da. Eventler oluyor ya. Onun gibi eventler yapacağım dedi adam. Yani adam dedim Nikita işte. Eventlerle idare edeceğiz dedi. Çünkü adamlar full focus şu an arenayı yapmayı çalışıyorlar. Yani wipe getirseler oyunu ne olacak? Şu an sadece wipe getirseler abi oyunu, karakterler resetlenecek. Tek şey, tek olayı bu olacak yani o wipe'ın. Onun için wipe getirmenin de bir anlamı yok dediler. Gayet doğru bir karar bence. Her wipe çünkü daha değişik şeyler geliyordu oyuna ama fakat getirseler de hiçbir şey gelmeyecekti yani. Sadece itemlarımızdan olacak. Arena'yı da geçen early access verdiler bazı insanlara. İşte bir fuar gibi bir ortam düşünün. Fuarda insanlar erken erişimle oynadı o oyunu. O insanın yorumu, Call of Duty oynayanlar bilir. Gulag gibi dediler. E, Gulag, Gulag da şey işte ya. Warzone'da falan ölüyorsun, öldükten sonra tekrar dirilmek için sana bir şans veriyorlar ya kafeste. İşte o. Onun gibi bir şey dediler. Şimdi ben de öyle bir şey tahmin ediyorum çünkü başka bir seçeneği yok yani. Böyle çok sevilen bir mod olmayacak bence. Gereksiz bir şey. Hani hayatımızda olmasa da olur o. Fakat onlar öyle düşünmüyor galiba. dört dakika geç başlamama rağmen oraların hepsi lootlanmamış. Tabii çoğunluğu çöp item ama olsun. Bayağıdır aslında Hunt Showdown oynuyorum ben. Onun da içeriği gel- gelebilir. Fakat kanal Tarkov kanalı olduğu için iyice Hunt'ı atmak istemedim. Buralar lootlanmış ya, termometre. İlk defa değerli bir item amına koyayım. Evet, yani burada spawn olan eleman herhalde Dorms'a doğru gitmiş. Çünkü burada normalde çoğu insan olurdu yani. Burada bu kadar boş olmazdı. Çöpleri atacaksın. Daha inventory bir boşaldı.
Oo, elemanlar hemen önümüzde. Bu oyunun sesleri hep mi bu kadar yüksek ya? Çok yüksek geliyor oyun sesleri. Şimdi adamlar hemen önümüzde, yüksek ihtimal çatışacağız. Bir kişiyle çatışsam iyidir ya. Vallahi takımla çatışamayabilirim de. Adam mı? Adam değil galiba. Bir takımla çatışamayabilirim çünkü bayağıdır oynamıyorum oyunu. Ekran kartı çıksa ne kadar iyi olurdu amına koyayım. Hmm. Oh. Ruskiye beni nereden gördü ya? Şuradan bir staminamı yenileyim. Ha siktir. Bayağı tepede. Ha bayağı tepede dur. Baktığımda yoktu lavuk. Şimdi tepeye çıkmış amına koyayım neyse. <clears throat> Şu anda çöpçü loot'u yapıyoruz. Yani buna çöpçü loot'u denir abi. Yani bunun adı çöpçü loot'udur. Beden konuşuyor da eleman yok. Daha demek ki silah sesleri bu binanın içinden geldi. Bakalım hala bu binanın içinde mi adamlar? Eğer ki içindelerse ha, değillermiş. Birazcık da öndeler. Bus station tarafları ya, anlarsın. Nasıl nasıl çatışıyorlar? Buradan ilerleyelim bize duymadan. Buralarda adamlar var mı? Gibi gözüküyor ama. Bu inşaatta var o zaman adam. Folder binasına falan ya. Sürekli ilerliyorlar amına koyayım. İki loot'u da açalım. Leş, leş. Ha geldiğim yerden burada çalıya pusayım. O adam gelir bana doğru zaten. Yanlış mıyım? Bakalım bekleyeceğiz. Ya yok chat, biz onlara gideriz. Kötü öyle biz onlara gideriz. Ben deli değilsem eğer bu duvarın içinde adam ki öyle. Bu adam. Bir. Oğlum bunlar sikeymiş amına koyayım. Bu P M C görüp sikmişlerdir muhakkak. Bildikleri vardır. Anasını sikim ya. Ne yok bana? Buradan karşıya geçelim. Burada da bir çatışma döndü ama bitti herhalde. Herkes kendi köyüne dağıldı. Bu tarette her zaman adam olabilir. O tarette adam ölür, olursa ölürsünüz bu arada. Var mesela, ben buradan karşıya geçmeyeceğim. O adamı öldüreceğim. Yoksa o adam beni vurur amına koyayım. Gibi duydum ben. Adam beni yüzde yüz vurur yani. Öldü. İzdiyor.
Burada bir boss çıksa var ya. Öldü. Ve benzin istasyonundan çatışıyorlar ama. Az önce oradaydım. Onlar buraya gelirse onlarla da çatış. Bir iki seviye pek korumaz ama belki dokuz milimetre falan gelir ondan. Şu arkamdan sıkan elemanları bir bekleyeceğim. Öldü. Bacağımdan vurdum amına. Bu da scav player'dı yüksek ihtimal. Aynen bu da scav player'miş. Çantası da full amına koyayım benim. Benzin mi olmamış? Beni severiz ya. Biz gidebiliriz. Taretteki lavuk da öldü. Biz gidelim ya. Bizim daha burada işimiz yok hacı. Şimdi rahat rahat uzaktan çıkalım. Vallahi dolu bir raid oldu ya. Ben sevdim burayı da. on kilo loot'la çıktık amına koyayım. Daha ne olsun. Gerçekten kırk kilo falan da. Mükemmel bir loot yani. Çıkışa mıkışa adam adam pusmuştur. Bomba sesleri de geldi zaten. O da beni bulur amına koyayım. Ben size diyeyim. O da beni bulur. Allah bir var lan galiba içeride, duydum gibi bir şeyler. Hı. Öldü. Sniper scav'lerin hepsi hayatta herhalde. Bakalım buralarda var mı pusan? Bunlar hep ölmüş. Tepelere falan bakıyorum. Adam falan yok. Bir daha baktım, bir daha yok.
Tamamdır, çık. Ope. Aa ya. Güzel raid'ti vallahi. Son loot'umu da göstereyim ben size. üç bin X P kaç? yedi scav. Çıkardığımız loot da budur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.